Romanım. Psikolojik gerilim, gizem, polisiye tarzında bir roman. Edirne ve Bulgaristan Nesebar şehrinde geçiyor. Yani okurlarımın dediğine göre okurlarıma da ve okurlarıma verilen, yani kitabın okurlarıma verdiği izlenim, her sayfasını çok büyük bir merakla çevirdik. Ne olacak, ne olacak diye hop oturup hop kalktık dedi. Heyecanlandıran bir kitap. Bir de şöyle bir şey yaptım. Dünyada bir ilki gerçekleştirdim. Romanın bir filmin fragmanını hazırlar gibi fragmanını hazırladım. Şu anda montajda Bulgarca altyazıyla olacak. Bir hafta içerisinde hazır olacak. YouTube ve Reels videosu olarak yayınlayacağız.
Edirne'nin ilgisi var mı kitaba?
Tabii Edirne'de geçiyor ve Bulgaristan Nesebar şehrinde geçiyor.
Hani o Tarihi mi?
Tarihi değil, güncel.
Güncel mi?
Güncel. Ama tabii ki Edirne'mizi çok güzel anlattım. Nesebar'ı da güzel anlattım. Haksızlık etmedim yani, her iki tarafı da çok güzel anlattım. Tarihi ve turistik yerlerini.
Teşekkür.